Merhaba. Büyük maestro. Yirmi yıl sonra bu ne sıcak karşılama böyle. Yine burnundan kıl aldırmıyorsun değil mi? Deli. Yap bakayım bir kahve sen bana kızım.
Peki efendim.
Ulan deli. Karının yanı filan demem, başlarım senin Arnavut inadına. Neden yok oldun ortadan yirmi yıldır?
Sen istememişsin ya beni görmeyi.
Nasıl istememişim ben seni?
Ne bileyim ben. Kocan olacak adamın çömezleri geldiydi hastaneye.
Nasıl yani?
Kobra seni görmek istemiyor artık. Seni görürse hep o olayı hatırlayacak.
Bayağı değiller.
Bir de utanmadan bir noski attılar önüme. Al diye. Köpeğin önüne atar gibi.
Bana da tam tersini yazdılar demek. Güya sen de sakatlanan bacağından beni sorumlu tutmuş, görmek istemem o uğursuz karıyı bir daha demişsin.
Peki de sen bunu nasıl düşünürsün be kız? Ben der miyim sana öyle şey?
Peki ben der miyim be salak?
Der mi hiç ablam onu?
Peki hani çok özeldim ben, hiç mi özlemedim be? Yaptınız mı kız düğün?
He, hem de çalgılı çengili. Tam yedi ay oldu.
Tüh, seni rezil çalgıcı. Saz var, çengi var, kobra yok ha? Unutulmuşuz zamanla.
Yok abla, unutur mu hiç? O size şarkı bilem yaptı.
Nasıl yaptı şarkı yani?
Sus kız, kıracağım ağzını.
Hele bir dene, hele bir dene. Neyse, hadi bakayım oku şunu.
Ablamın yanında da döv de göreyim bakayım.
Dövüyor mu seni bu papaz?
Yok abla yok, çok sever beni. E arada bir okşar ama ben hak edince tabii.
Tövbe tövbe. Hadi, hadi oku şu şarkıyı bakalım.
Seni böyle görmek istemezdim ya. Saçların kar beyazı, yüzün solgun. Seneler doldurmuş gavzelerini, ama gözlerine Dokunmamış ya. Yazık sana nasıl kıydılar ya. Öpülecek ellerini kimler yordu? Acılar çürütmüş hayallerini, ama gözlerine dokunmamış ya.
Ulan Arnavut, yirmi seneden sonra yeniden rakı içirttin bana. Nereden aklına geldi ki bana şarkı yapmak?